Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendin yap projesi paylaşacağım. Ee, geçenlerde yirmi Ocak'ta BİM'e böyle bir ürün geldi. Bu Ikea'da yüz yirmi T L. Bu boyu ya da bunun bir büyüğü. Ama onlarda altın sarısı var. Bir de cam. Sonra işinizi görür. Dekorasyon için kullanacağız. Bunu ben spreyle boyayla boyayacağım. Bunun içerisine de e, ben daha önce kızımın el ve ayak izlerini almıştım. Tuz seramiği yapmıştım. E, bunu bu şekilde koymayacağım. Parça parça birine elini birine ayağın izini koyacağım. Hem bunun yapılışını göstereceğim hem de beraber bunu boyayacağız sizinle. E, tuz seramiği için bir su bardağı un, bir su bardağı tuz, yarım su bardağı da su gerekiyor. Bunu yoğurduktan sonra istediğiniz bir renkte bir boya katabilirsiniz. İçerisine birazcık beyaz boya koyacağım. El ve ayak izlerini de altın sarısına boyayacağım. Ben bu markayı kullanıyorum. Gayet çok güzel.
Dışarıda sanırım inşaat var. Ses galiba videoya da yansıyor.
Hamurumuzu böyle beş on dakika biraz dinlendirelim. Ee, şimdi bunları yüz elli derece fırında elli dakika boyunca fırına koymamız gerekiyor. Şimdi alt tabanlarını altın sarısına boyayacağım. Sprey alabilir miyim? Ee, bu markayı bilmiyorum. Ee, on T L'ye aldım. Ee, aslında Akçalı mıydı? Galiba onu çok e, övüyorlar. O çok güzel bir spreymiş.
Evet, fırından kalıplarımız çıktı. Böyle taş gibi oluyorlar. Sıcaktan tabağa biraz buhar yapmış. Bu şekilde biraz kabarmış böyle. Ee, bu altın sarısıyla da boyayacağım şimdi. Evet, bu şekilde boyamış olduk. Biraz tabii izler büyük çıkıyor. Şöyle bastırdığında kenarları da oluyor. Ama olsun, çok güzel. Evet, bunları koyalım şöyle. Siz isterseniz içine ışık da koyabilirsiniz. Ledlerden ya da çiçek de yine koyabilirsiniz. Bebeğinizin odasına çok güzel bir dekor olur. Bu şekilde ışık da ekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.